Arkadaşlar hepinize merhaba. Yeni bir hesap açtım. Veredas Stillion bir hesap. Kaç gündür oyunu oynamıyorum. Arkadaşlar kısacası ben bu hesaba arada gireceğim. Ondan sonra girip bu hesapta kupaları kasacağım. Bunları biriktireceğim. Bir video bunları açacağız. Hatta böyle 1000 kupaya 1000 kupada bir.
Oh yeah, turning up the boombox.
Ne diyorsun lan sen? Dur lan, bunun dediğini diyeceğim.
Oh yeah, turning up the boombox.
Oh yeah, the boombox. Beğenin. Videoyu beğenin, abone olun. Çoğu kişi abone olmuyor. Abone sayımız zaten oğlum. Kim izler ki bizi? Kurumuş boğazım. Bekliyorlar yol ağzım onlar. Bir dakika lan. Arkadaşlar telif yemeyen şarkılar var mı? Neyse. Maça girelim.
Let's do this.
Ben bunları genellikle bunları ve bunları tercih ederim kardeş. Girelim. Üç yan yana gelmemeliydi.
Let's go get him.
Arkadaşlar FPS'im düştü. Bekle bekle bekle, geliyorum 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 geliyorum. İçeride pusmaktan Burley. Neredesin hayırdır?
Así me gusta.
Dur şunu koyalım. Bu güzeldir. Oo, hiç kimse gelmiyor ha. Vallahi. Yine aldım. Rosa vs Shelly abi. Uy, Shelly alır oğlum. Şunu al, şunu al. Pus abi. Pusmak candır. Victor, Victor nereden aldı? Hayır! Hayır! Victor! Victor neyse. Pusmak Shelly'nin işidir.
Let's do this.
Ultili Shelly ise. Dererin. Den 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 den. Arkadaşlar eski kişiler bilir. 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 Canım kaldı. Demek ki bu kişi bir kişi. Onuz lan hayırdır, 11 en sevdiğim sayı. 12 oldu. Öldür lan beni. 11 yapalım. Hadi. Hadi. Birader, birader. Yani birader bu iş pek sana göre değil. Oyunu bırak. Gel birlikte çalışalım. Hile var.
Bu hesabı kasıyoruz abi. Kas bro, kas kas kupa kas kupa.
Let's do this.
Arkadaşlar kupa kasmak candır. Bir dakika abi. Arkadaşlar bilgisayardan oyunu oynayanlara bir şey diyeceğim. Ne diyecektim? Bilgisayardan anlayanlar. Kardeşlerim. Biliyorum işiniz zor. Benim de işim zor. Keşke bir ara mobile geçebiliriz. Arkadaşlar hangi karakterin sizde olmasını istiyorsanız da yorumlara yazın. Kulüp oluşturak. Kulüp geziyoruz. Bu ne? Katılalım. Dur dur şimdi gel bu kulübe. Gel abi gel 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 gel. Kulüp. He. Oh. Yaz abi. Saçma. Oğlum ben yazmayı bilmiyorum ya. Saçma. Kurmayın. Tamam gönder abi. Şey, abi ben 24 kupada adamlara artistlik taslıyorum. VS atacak. Var mı VS atacak? Dur bakayım Hüseyin Pro'ya. Süsne süde mi? Hüseyin Pro. <laughs> Hüseyin Pro zannettim. Abi kaç kupa lan bu? Getireceğim şimdi 20.000 kupalık hesabımı. Kardeşim 20.000 kupa yaptı. Ben yani kardeşim 20.000 kupa yaptı. 19.000'di. 18'di. 2000 kupa kastı. Oyunu saldığımdan hesabımı verdim. Kardeşim de kastı. Oldu işte bir şey. Abi bu maçı da atalım hemen. Çift hesaplaşmaya geçelim. Direkt easy.
Let's go.
Let's go. Arkadaşlar bu videoya let's go yazın. Shelly için. Shelly pusucudur. Pusmak da candır. Eşittir. Shelly abim ölme. Gel anne. Birader. Birader. O ultiyi senden önce atarım. Kendi ultini de sona saklarsın. Resmen. Hadi.
Arkadaşlar. Üzgünüm. Abi bu bizim Emine ne işe yarıyor? Amine zannetmişim. Bu arada cidden olmayabilir mi? Abi bunun şeyi yok. Bunun aksesuarı yok. Neden yok? Bu hesap kaç seviye? Ne yeni açmış. Ya abi canı bir orada saklanma. İşte şiller pusucudur dedim abi ben size. Bak o orada pusuyor şu an. Gel vs mi atacağım? Gel al şunu. Gel lan seni de alacağım lan. Gel lan. Al lan. Bir de şunu al. Hadi bakayım. Hayır hayır hayır. Hadi git şimdi. Köyüne. Köyüne. Köyüne mi evine mi? Evine evine zaten evindesin. Yani evinde değilsen de ne yapayım? Hadi Emine o ulti atacak adam A4 koymuş. Adam A4 kağıdı bile oyun oynuyor ya. Helal lan. Hadi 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 hadi. Oğlum bana ne vuruyorsun lan Çinli?
Increíble!
Geri geri geri. Abi bu maçı kazanamadık diyeyim ben size. Kazanamadık. Başaramadık. Ben hemen burada videoyu durduruyorum.
Let's go get it.
Yeni bir maça geçelim. Ya da boş ver ya. Video devamını atalım. Ondan sonra da maçımızı sonlandıralım. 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 Şu kulübede bir şeyler daha yazalım. Çıkalım.
Let's go!
Gel bir devesi. Oğlum bunlar ne lan? Oğlum ben bir maça girdim. Ne aratmışlar? Selamun aleyküm. Okuldan şimdi geldim. Ne yapayım? Önce sana bir şey atayım. Sağ ol. Merhaba. Bay bay canım. Colette Bravo. Colette Bravo. Colette kim lan? Bir şey değil beyler bayanlar. Merhaba. Merhaba. Ben Cu. Dur yazalım. Kulübe yeni geldim. Ne yapayım demezlerse iyi olur. Mal küfür etme yazmış. Arkadaşlar bu videonun yorumuna yazın, nokta küfür mü? Değil abi, benim canım nokta koymak istedi. Edersen böyle olur. İki kız iki erkek vs. Dur bir dakika lan, şuna istek atak. Ulan çekil.
Boom!
Ha, neyse ben de buradan girelim. Kimdi lan o? Ha, bu Colette mıydı? Yok yok, bu Hüsnü Sude bilmem neydi. Daveti reddediyor.
Hadi sene bebe.
TSK neydi lan? Transformers. Formers. TSK Transformers. Oğlum bak kulübe bir tane işaret açacağım. Hiç kimse de olmayan bir işaret. Bak. Oy, o yanda o yanda o yanda o yanda. Arkadaşlar videomuza hoş geldiniz. Videodayım. Videodayım. Video bitti arkadaşlar. Hepinize görüşürüz. İyi hesap açtım. Onun videosunu çekiyorum. Arkadaşlar videomuz bitti bu arada. Hepinize görüşürüz. Kanalıma abone olup like atmayı